Max Frisch'in Stiller adlı eseri ilk kez 1954 yılında yayımlanmış olup İkinci Dünya Savaşı sonrası Alman edebiyatının en önemli yapıtlarından biri olarak kabul edilir. Avrupa'nın savaşın yıkıcı etkilerinden henüz kurtulamadığı bir dönemde Frisch, bireysel kimlik, yabancılaşma ve yeniden başlama arzusu gibi evrensel temaları derinlemesine işler. Konu ve yapı roman, kimliği belirsiz bir adamın İsviçre'ye girerken yakalanmasıyla başlar. Elinde James Larkin White adına düzenlenmiş Amerikan pasaportu vardır. Ancak yetkililer onun aslında yıllar önce ortadan kaybolmuş olan İsviçreli heykeltıraş Anatol Ludwig Stiller olduğunu düşünmektedir. Adam bu kimliği ısrarla reddeder. "Ben Stiller değilim." Bu gizemli başlangıç, Frisch'in kurgusal gerçeklikle oynadığı ve okuyucuyu kimlik, hafıza ve öz yansıtma üzerine düşündürdüğü çok katmanlı bir anlatıya zemin hazırlar. Roman, günceler, sorgu tutanakları, tanık ifadeleri ve mektuplarla örülmüş çok sesli bir yapıya sahiptir. Bu yapı okuyucunun gerçek kimliğe ulaşmasını sürekli erteler. "Ben Stiller değilim." Bu cümle roman boyunca adeta bir ilahi gibi tekrar eder. Ana karakterin bu inkarı kendi geçmişine karşı bir isyandır. Stiller kimliğini kişisel bir hapishane olarak görür. Onun gözünde bu kimlik toplumun dayattığı rollerden ibarettir. Yeni bir ad, yeni bir hayat, geçmişin izlerinden kurtulmak için bir umut haline gelir. Ancak geçmişten gelen insanlar, karısı Julika, arkadaşları ve eski çevresi onun gerçekten Stiller olduğunu kanıtlamak ister. Bu çelişki Frisch'in temel meselesini ortaya koyar. Kimlik bireyin kendisiyle sınırlı değildir. Başkalarının hafızası ve kabulleriyle de şekillenir. Roman, kişinin kim olduğunu yalnızca kendi beyanına değil, toplumsal ilişkilerine bağlar. Kaçışın imkansızlığı ve yabancılaşma. Stiller esasen başarısız bir kaçışın hikayesidir. Ana karakterin özgürlük arayışı, kimlikten ve sorumluluktan kaçmakla eşdeğerdir. Ancak Frisch, geçmişin silinemez olduğunu ve kişinin köklerinden kopmasının varoluşsal bir boşluğa yol açtığını gösterir. Yabancılaşma, romanın ana temalarından biridir. Frisch'e göre modern birey hem kendisine hem de topluma yabancı hale gelmiştir. Roller oynar, beklentileri karşılamaya çalışır ama kendi öz benliğiyle bağ kuramaz. Bu durum karakterin tüm ilişkilerine ve varoluşuna yansır. Sanat ve kimlik krizi. Stiller, geçmişte bir heykeltıraştır. Ancak sanatla kurduğu ilişki de tıpkı hayatı gibi bir hayal kırıklığıdır. Eserlerine yabancılaşır, onları samimiyetsiz ve yüzeysel bulur. Sanat, iç dünyasını ifade etmesi gerekirken aksine bir maske işlevi görür. Bu noktada Frisch sanatın özgünlükle olan ilişkisini sorgular. Kendiyle barışık olmayan biri sahici sanat üretebilir mi? Stiller örneğinde bu sorunun yanıtı hayırdır. Sanat kurtuluş değil, içsel çöküşün aynasıdır.
Julika, hafızanın temsilcisi. Stiller'in eski eşi Julika, romanın en güçlü karakterlerinden biridir. O, unutulmak istenen geçmişin somut temsilidir. Sadece sevgi ve hayal kırıklısı değil, aynı zamanda tanık ve sorgulayıcıdır. Julika'nın varlığı, karakterin yadsıdığı kimliği yeniden kurar. Julika sadece geçmişi hatırlatmaz. Aynı zamanda karakterin yüzleşmek istemediği yanlarını ortaya çıkarır. Onun aracılığıyla bireyin sadece kendine değil, diğer insanlara karşı da sorumluluk taşıdığı vurgulanır. Dilin sınırları ve anlatı, roman boyunca dil hem ifade hem de gizleme aracıdır. Stiller günceler yazarak kendi hikayesini kontrol altına almaya çalışır. Ancak yazdıkça kendi içindeki tutarsızlıkları da açığa çıkarır. Frisch bu noktada dilin sınırlarını sorgular. İnsan kendini anlatabilir mi? Yoksa dil bizi sürekli yeniden kurgulayan bir yapıya mı sahiptir? Romanın çok katmanlı yapısı bu sorulara kolay yanıtlar vermez. Özgürlük, hafıza ve sorumluluk. Frisch'in varoluşçu etkilenimlerinin izleri belirgindir. Sartre'dan esinle özgürlük sadece bir hak değil, aynı zamanda ağır bir sorumluluktur. Stiller özgür olmak ister ama geçmiş sorumluluğundan kaçar. Bu kaçış onun yeniden doğma hayalini de boşa çıkarır. Frisch'e göre birey geçmişinden kaçamaz çünkü kimlik yalnızca bugünden değil, hatırlananlardan ve yapılanlardan da oluşur. Sorumluluk alınmadan özgürlük mümkün değildir. Sonuç evrensel bir insan portresi. Stiller hem bireysel hem de kolektif kimlik üzerine yazılmış çağdaş bir klasik eserdir. Bireyin kendiyle ve çevresiyle olan çatışmasını psikolojik derinlik ve felsefi sorgulamayla işler. Günümüzde dijital kimliklerin, sosyal medyanın ve yeniden kendini yaratma arzularının çağında Frisch'in sorusu hala geçerlidir. Gerçekten kimiz? Kendi anlattığımız kişi mi yoksa başkalarının gördüğü insan mı? Frisch bu soruya kesin bir yanıt vermez ama Stiller aracılığıyla okuyucusunu dürüst ve derin bir iç yolculuğa davet eder. Kimlik sabit değil, akışkandır. Yalnızca bireyin değil, başkalarının hafızasında da yaşar. Ve her kimlik bir bedel ve sorumlulukla gelir.